Bursa Yeşil Bursa adını hak ediyor mu?
Hak etmiyor. O aşağıda olduğu gibi beton oldu.
Neden?
Her betona gömüldü. Yani yeşil Bursa kalmadı artık. Yeşil dağlar kaldı. Onunla yarın öbür gün onunla yeşili kaldırırlar. Yani, teşekkür ederim.
Vallahi şu şartlarda hak etmiyor. Yani bu eski 90'lı yıllara göre, 80'li yıllara göre hak etmiyor. Yani yeşil diye bir şey kalmadı. Her taraf betonlaştı.
Sizce ne yapılmalı bu durum için?
Bu durumda önce konut yapılacak yerlere önce altyapı çalışması yapılması gerekiyor. Şehir dışarıya taşması gerekiyor. Üst üste binmesi gerekmiyor. Mesela Soğanlı'ya yapılan evler. Soğanlı'ya yapılan evler şu şartlarda altyapı yapılmadan oraya ev yapıldı. Cumartesi, pazar günü orada botaniğe sağa sola girmen mümkün değil. Sıra meşale yolda taşımıyor. 11. bulvarda taşımıyor. Yani bir önce altyapı çalışması yapılması gerekiyor. Yani yapılması gereken yerlerde, yerleşim yapılması gereken yerlerde.
Bence hak etmiyor. İlçeler bakımından falan kenarlar şey olabilir ama merkezinde bir tane güzel park yok. Ben Eskişehir'den geldim. Eskişehir'in merkezinde yeşil parklar daha çok. Köpeğim var. Köpeğimi parka çıkaramıyorum.
Sizce bu durum için ne yapılmalı?
Ya bilmiyorum. Güzel parklar yapılabilir. Kentsel dönüşüm uygulanabilir. Eski binalar yıkılabilir.
Etmiyor.
Neden?
Çünkü yeşil kalmadı. Her yer beton oldu.
Sizce ne yapılmalı?
Bence yeşillik alanları biraz çoğaltmaları lazım ki Bursa'nın yeşil Bursa olduğunu herkes bilmesi lazım. Yani ben yeşil bir şey göremiyorum. Yani belki bundan sonra bir takım alanları biraz daha boşaltıp biraz daha yeşillendirebilirseler daha memnun olurum.
Ediyor tabii abicim. Neden etmesin ki? Yani her tarafımız yeşil. Öyle değil mi yani, bence hak ediyor yani.
Yanlış şehir planlamadan dolayı hiçbir şey hak etmiyor. Bursa en iyi yeri hak ediyor ama yeşil konusunda hak etmiyor. Çünkü şehir planlama ve şehir düzenciliği bana göre 1960'tan sonra hepsi yanlış.
Bursa Yeşil Bursa ismini hak ediyor mu?
Aslında ediyor ama maalesef gri Bursa. Her yer çünkü imara açıldı. Her yere bina yapıyoruz. Özellikle de tarım alanlarını. Evet, tarım sadece şuradaki şey çok güzel bak.
Yani yeşillik alanı kalmadı. Daha Yeşil Bursa'sı mı var?
Aynen. Anca şu mikrofondaki şey kadar güzel aslında yeşil biraz çok güzel ama maalesef.
Yani
Sizce neler yapılmalı bu durumla ilgili?
Bir defa imara açılacak alanlar gözden geçirilmeli. Tarım alanları ama açılmamalı bence. Düzgün ve yatay yapılaşma yapılması lazım. Evet ama bu kadar insanı da barındıracak büyük binalar yapılması lazım. O yüzden çok iyi bir şehir planlamacısı planlanması lazım bence.
Etmiyor. Etmiyor. Her taraf beton, yeşil eskidendi. Şimdi eski eski değil.
Sizce neler yapılmalı bu durumla ilgili?
Geçti artık. Yeniden ileri doğru önlem almaları gerekiyor.
Yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hiç değilse bundan sonra sahip çıkılmalı Yeşil Bursa'ya.
Merhabalar. Sizce Bursa Yeşil Bursa ismini hak ediyor mu?
Ediyor tabii ki.
Neyi soruyorsunuz? Anlamadım.
Bursa değil, Yeşil Bursa hak eder mi der. Ne?
Ya Bursa güzel de.
Bursa güzel yani. Bursa'mız güzel. Seviyoruz Bursa'mızı.
Bence çok sık elenmeli. Yapılacak bir şeyi hani 10 kere düşünüp bir kere yapmak gerekiyor. Bir yer imara açıldı mı onun geri dönüşü yok. Tamamen binalaşıyor ve o yeşil alan kayboluyor. Çocuklarımızı düşünüp bunu ona göre planlamaları gerekiyor yetkililerin. İnşallah umarım güzel işler yaparlar.